Ondalık sayılar tekrar testimize başlayacağız bugün. Şimdi çocuklar, birinci soru çözümleme. Yukarıda çözümlenmişi verilen ondalık gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu çözümleme kolay bir konu, zor bir konu değil çocuklar. Burada çözümlenmiş hali var. Şimdi biz burada ne yapabiliriz? Bir kere bakın burada onlar basamağında dört diyor. Yüzde birler basamağında yedi var diyor. Binde birler basamağında beş var diyor. Şimdi biz şuradan başlayalım isterseniz. Normalde bir sayıda virgülün arkasındaki ilk basamak burası. Çocuklar normalde onda birler basamağıydı. Diğer ismi sıfır bir diye yazılıyor. Burası bir sonraki basamak yüzde birler basamağıydı. Ki sıfır sıfır bir diye yazılır. Bir sonraki basamakta çocuklar binde birler. Okunuşuyla aynı zaten. Binde birler basamağı. Bu da sıfır virgül sıfır sıfır bir. Ön taraftaki ilk basamak birler basamağıdır. Burası. Burası onlar basamağı. Normalde durum bu. Ben buraya onlara kadar yazdım çünkü en büyük onlarımız var. Şimdi sayımızı yerleştirelim. Diyor ki onlar basamağında dört var. Onlar basamağında dördü yazıyorum. Yüzde birler basamağında yedi var diyor. Bakın yüzde birler basamağı burası. Şurası. Buraya yedi koyacağız. Binde birler basamağında da beş var diyor. Buraya da beş yazacağız. E geri kalan basamaklar gözükmüyor. Onlar sıfır, sıfır olacak. O yüzden ilk sorumuzun cevabı D'dir. Tamam mı? Geçelim ikinci soruya. İkinci sorumuz diyor ki okunuşu üç tam binde on beş. üç tam binde on beş. Bakın burada önemli olan yer bu binde kısmı. Binde. Şimdi bindeyi gördüğün zaman anla ki virgülden sonra bakın ilk basamak ondaydı. Sonraki yüzde, sonraki binde. Doğru mu? Böyle olması lazım. Başı da üç tam diyor. Başına direkt zaten üç tamı koyacağız. üç tam diye. Binde on beş diyor. Şimdi binde on beş de buraya on beş yazacağınız buraya. Gördüğünüz yere on beş yazmanız lazım. on beşi sondan başlayarak şöyle on beş koyuyoruz. Aradaki basamak boş kaldı. Oraya da sıfır koyuyoruz. Şimdi sayımız bu. Normalde bakın burada çözümlenmiş halleri var. A'da, B'de, C'de, D'de. Bir kere bizimki normalde hatırlayın ki burası birler basamağıydı. Burası normalde onda birler basamağıydı. Burası yüzde birler basamağıydı. Burası da binde birler basamağıydı. Bir kere üç çarpı bir olması lazım. Bu A şıkkı olmaz. D şıkkı da olmaz. üç çarpı bir ile başlayan iki tane şıkkım var benim. Diğeri onda birler basamağı gözükmüyor. Fakat burada gözüküyor. Bu şıkta gözüküyor. Bu da olmaz o zaman. Doğru mudur? Bu da yanlış. O zaman budur çözümlememiz bizim. Ha, burada olması gereken şu. Burası sıfır birdi. Burası sıfır sıfır birdi. Burası da sıfır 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 birdi. E bunlarla çarpmış. Yani şöyle yapmış. bir çarpı sıfır bir demiş. Bakın burada var. Gördünüz. Diğeri de beş çarpı beş çarpı sıfır sıfır bir diyor. O da burada var. Tamam mıyız? Bu kadar. Geçelim. Yani bizim cevabımız C şıkkı.
Üçüncü soru. Bu soru aynı soru konuldu buraya. Hatalı bir durum var testimizde. Bu soruyu iki kere koymuşum çocuklar. Kusura bakmayın. Burada geçelim. Dördüncü sorumuz. Yukarıda çözümlenmiş hale verilen ondalık gösterimle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Önce sayımızı biz kendimiz tespit edelim. Virgülü koyuyorum. Bakın burada birler, onda birler ve binde birler basamağı var. Arkaya doğru gidiyorum. İlk basamak onda birler, yüzde birler, binde birler. Bu binde birler şuydu çocuklar. Burası yüzde birler. Burası onda birler. Sonraki basamak birler, sonra onlar. Sayımızı yerleştirelim. Onlar basamağında diyor bir var. Onlar basamağına biri koydum. Sonra birler basamağında beş var diyor. beşi koyduk. Onda birlerde dört var diyor. dördü koyduk. Binde birlerde altı var diyor. altıyı koyduk. Arada bir rakam boş kaldı. Orası sıfır. Şimdi tekrar şıklara bakalım. Birinci şık diyor ki birler basamağında rakam beştir diyor. Bakıyorum, evet birler basamağında gerçekten beş var. Bu doğru. Yüzde birler basamağındaki rakam altıdır diyor. Bakın yüzde birler burası. Şu gördüğünüz basamak yüzde birler. Çünkü zaten yazımı da şöyledir. Hani yüzde bir. altı var diyor. Bu yanlış. Çünkü yüzde birler basamağında sıfır var. Diğerlerine bakalım. Onda birler basamağındaki rakam dörttür diyor. Evet bakın onda birlerde dört var. Onlar basamağındaki rakam birdir diyor. Bakıyorum onlar basamağında bir var. Bu iki şık da doğru. O zaman bu şık yanlıştır. Geçelim. Beşinci soru. Okunuşu kırk tam binde yüz altmış üç olan ondalık gösterimin yüzde birler basamağındaki rakamın basamak değeri demiş. Önce sayıyı yazmam lazım. Virgülümü koyuyorum. Arkaya doğru gidiyorum. Binde demiş bu. O zaman üç basamak olacak. Onda birler, yüzde birler, binde birler. Binde yüz altmış üç demiş arkası. Buraya yüz altmış üç yazacağım. Ön tarafta da kırk tam var. Burada da kırk yazabilmek için iki basamak koyuyorum. Şimdi kırk tam demiş. Zaten kırk tam yazdım. Binde yüz altmış üç demiş. E, binde zaten üç basamaklı oluyordu. yüz altmış üç de buraya yazıyorum. Yazdık. Bu sayının ondalık gösterimin diyor. Yüzde birler basamağındaki yüzde birler basamağını bulalım önce. Burası onda birler basamağıydı. Burası yüzde birler basamağıydı. Yüzde birlerdeki rakamın basamak değeri demiş. Basamak değeri şöyle bulunur. Virgülün üzerine sıfırı koyarsın. sıfır, altı. Bakın buraya kadarını istiyor. O zaman bizim cevabımız bu olacaktır. Rakam e, sayı değeri deseydi direkt altı idi ama basamak değeri demiş. O basamakta kaç olduğudur. O da B'de var. Tamam mıyız? Geçelim. Altıncı soru. Yukarıdaki ondalık gösterimin yüzde birler basamağındaki rakamın yüzde birler basamağındaki rakamın gene basamak değeri demiş. Sayım var zaten. Sayım buraya yazayım. yirmi üç tam. Binde kırk beş sayısı aslında.
Bu sayının diyor yüzde birler basamağı demiş. Öncelikle şurası onda birler basamağıydı. Burası yüzde birler basamağıydı. Yüzde birlerdeki basamağındaki rakamın basamak değeri. Basamak değerini şöyle yapıyoruz. Virgülü koyuyoruz. sıfır, sıfır. Buraya gelince duracağım şurada. Burada sayıyı yazacağım. sıfır, sıfır, dört. Bu kadar. D şıkkı. Geçelim. Yedinci soru. Yukarıdaki işlemin sonucu hangisidir demiş. Bakın burada çarpmada mantık şudur. Öncelikle sayıları virgülsüz yazıyoruz. Yani iki yüz beşi yazıyorum ve yirmi ikiyi yazıyorum. Normal. Ve bunları çarpıyorum. Hiç virgülsüz çarpıyorsunuz. Önce iki kere beş on. Elde var bir. iki kere sıfır sıfır normalde. Bir de elde vardı burada. bir oldu. iki kere iki de şöyle dört. Tamam mıyız? Sonra bu ikiyi çarpacağız. Basamak kaydırmayı unutmayın. iki kere beş on. Elde var bir. iki kere sıfır sıfır. Bir de elde vardı. bir oldu. iki kere iki de dört. Topluyoruz. sıfır, bir, beş ve dört. Şimdi sayım ortaya çıktı. Fakat problem şu. Bunu böyle direkt çarpıyoruz ya. Ama çarptıktan sonra basamak kısmını ayarlamanız gerekiyor. O da şöyle. Şu sayıya bakıyorsunuz. Virgülün arkasında bir basamağı var. Bunun ise iki basamağı var. Doğru mu? Toplamda. Yani şöyle düşünün. Bir burada var. Bir basamak burada var. İşte bir basamak da burada var. Toplam kaç basamak oldu? üç. O zaman virgülün arkasında bir, iki, üç basamak olmak zorunda cevapta. Şimdi biz normalde bu gördüğünüz sayıyı buraya yazmamız gerekiyor. Yazarken yalnız sondan başlayarak yazıyoruz. Önce sıfır, sonra bir, sonra beş, sonra da dört de öne kaldı. Bu tarz sayılarda en sondaki sıfır bir işe yaramaz çocuklar. Bunu atıyoruz. Yani dört virgül elli bir cevabımız. Bu kadar. İlk yedi sorumuz bitti.